Peki.
Evet, yalan söyledim sana. Haklısın. Dadına gitmesini ben söyledim.
Neden?
Biliyordum. Çok seviyordun onu. Halbuki ben beni sevmeni istiyorum. Herkesten, her şeyden çok. Dünyada en çok arzu ettiğim şey bu.
İmkan yok buna.
Annenin yerini aldığım için mi?
Evet.
Yanılıyorsun. Hiç kimse bir annenin yerini alamaz. Belki seni anneni bu kadar çok sevdiğin için seviyorum. Çünkü bir zamanlar benim de annem vardı. Benim de saçlarım böyle. Buklelerim bu kadar güzeldi. Annem onları böyle okşar, parmağına dolar, çekerdi. İşte böyle. Canını mı acıttım?
Hayır, hoşlanmadım. Siz saçlarınızı okşayan özelliğiniz olduğu için hoşlanıyordunuz. Benim için böyle bir sebep yok. Lütfen dadıma haber yollayıp sizden daha çok nefret etmemi istemiyorsanız tabii. Müsaadenizle.
Çok, çok müteessirim Selma.